Selamlar. Bizim pirinçlerin ne olacağı belli oldu. Yapraklar buradaymış. Şimdi bunlar yeni mahsul. Toplanmış, özel yaptırılmış yapraklar. Hazır dışarıdan, marketlerden ya da bir yerden satın alınmış markaya yapraklar değil. Şöyle göstereyim size. Herkes arıyor biliyorum. Gerçekten çok özel. İçinden bir tane kötü çıkmıyor. Kesinlikle yerken damarları gelmiyor. Özel yaptırdık. 6 bidon, bidon şeklinde yaptırılıyor. Bidon açıldıktan sonra tuzları yıkanıyor sıcak suda, böyle soğuk suda. Sonra bunlar sıkılıp belli bir şekilde, düzgünce tabii, bu şekilde değil. Sıkıldıktan sonra tek tek sarılıyor olacak. Ama görüyor musunuz yaprakların güzelliğini, rengini? Böyle bir yaprağı hazır olarak satın almanız mümkün değil. Çok denedik, alıp denedik, attık. Sarmaya başlarken bile çöpe attığımız oldu. Marketten ya da hazır herhangi bir yerden alınmıyor maalesef. Özel sipariş yaptırılması gerekiyor. Sanırım hepiniz zaten biliyorsunuz ama ben nereden aldığımı size söyleyemeyeceğim. İsterseniz özelden bana <laughs> yazın.